Geliyor efendim. 2 paket krem şanti, 1 çay bardağı süt, 1 paket bebe bisküvisi, 1 çay bardağı damla çikolata, 1 çay bardağı fındık içi, 2 adet muz. Çikolata sosu için 100 gram sütlü çikolata, 100 gram bitter çikolata, 200 mililitre kremamız var. Üzerinde de Antep fıstığı kullanacağız. Bebe bisküvili olan her şeyi çok seviyorum. Küçüklükten beri de çok güzel olur. Hala sütün içine koyup yeriz yani.
Yeriz yani.
Neden acaba? Çok bunlar unutulmayan lezzetler değil mi Oğuzhan'cığım?
Lezzetli. Evet. Evet.
Yani sen de sever misin?
Bebe bisküvisini ben de severim. Ben böyle çerez gibi de yerim. Evde kaseye koyup öyle de yerim yani.
Değil mi? Evet. Önce krem şantimizde sütümüzü güzelce bir çırpalım. Bir yandan da Oğuzhan muzlarımızı doğrasın bana.
Küp yapalım değil mi Nermin?
Aynen yardım etsin.
Oğuzhan'cığım sana zahmet bize küp küp doğrar mısın?
Şöyle.
Tamamdır.
Yani şimdi şefim mutfaktayken bugün yemekleri o bana ben ona yardım edeceğiz. Anlaştık mı?
Tabii. Anlaştık tabii ki de.
<laughs> Gelmedi mi blenderımız Serpil? Tamam bu olmaz aşkım. Niye koyuyorsun bozuk olan şeyi?
Ama şantiye çıkacağız ya.
Tamam aşkım, çırpıcıyla çırpacağız. Yapacak bir şey yok.
Onunla gittiği yere kadar şey.
Gitmez, çok kötü ses. Yani gitmez, mümkünatı yok bozuk olan şeyle.
Yüksel Bey kendisi yayında gidip alacak. Yayın sonrası gidip alacak.
Tamam siz bir şarkı verin hemen. Ben bunu çırpayım çünkü çok sesi olacak. Kötü bir sesi var.
Evet bozuk ya.
Şöyle muzları iyi midir? Küp küp.
Evet.
İyidir değil mi?
Aynen minik minik keselim.
Tamamdır.
Şöyle
Yok şimdi.
güzelce çırpmaya devam edelim. Blenderımız elimizde. Keşke söyleseydin, evden getirirdim Serpil.
Ben akşam geldi sandım da.
Hayranım Ebru Gündeş'ten. Aytaç kardeşime gelsin. Anladın mı Aytaç'cığım?
Öbürünü de doğrayayım mı?
Bunu çünkü iyice köpürtmemiz lazım. Bununla da bunun da kendine ayrı yok.
Ben alıp o tarafa mı gitsem acaba?
Serpil şu düştü.
Ha ayağımız çıktı.
Dekorum da. Tamam gidiyoruz, anlaşıldı. Birazcık daha bizi idare et. Kurban oldum dekorum. Böyle birazcık çırpacağız.
Gönlümü almadın, İnsan yerine koymadın. Özünde sözünde bir değil, gözümde değerin sersefil. Sen benim aşkımın önünde eğil. Gözün aydın ve nihayet Söndü içimdeki yangınlar. Yüzüme bak, gücün varsa konuş hadi utanmadan. Hayrandım, dünyamdın, duyduğum son güzel yalandın. Gonca güldün, kuruttun, hayatımdan soğuttun. Artık benim için ağır cezalı suçsun. Hayrandım, dünyamdın, duyduğum son.
Kardeşime. Sağ olasın. Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Valla kendine hayrı yoktu ama bir şekilde hayır çıkardı bize. Blender'ımız. Oğuzhan, mutfak kazaları yaşıyor musun böyle? <laughs> Değil mi?
Tabii ki de her zaman yaşıyoruz. Yani oluyor böyle şeyler.
Dün de yayında patlamıştık. Bugün de yine Serpil getirmiş benim elime bozuk şeyi koyuveriyor. Serpil.
Ama oldu.
Evet.
Bak işte önemli olan çalışan aletle herkes iş yapar.
Çalışmayanla mı yapmak?
Tabii bak.
Burada da kendimize pay çıkarıyoruz yani.
Tabii.
Tamam, harikayız yani.
Aa, versen bak yavrum Kerem küçücük çocuk bile yapar çalışan aletle.
<laughs> Doğru. Bebe bisküvili pasta.
Yokluk şeyini değerlendirin.
Bu arada da Kerem Kanal 7'de stajyerlik yapmaya başladı. <laughs> Her gün burada artık. Bizden bir parça oldu o da. <laughs> Çocuk işçi çalıştırıyoruz maalesef. Yaz tatilinde girdiler çalıştırmıyoruz, ihbar etme bizi diyor. Ya benim oğlum ya. Eti senin kemiği benim Yüksel. Sıkıntı yok. Hadi.
Dayısını ziyarete geliyor çocuk, ne var?
Evet, güzelce bisküviyi şöyle çok fazla değil, elimizde birazcık iri parçalar halinde ufalıyoruz. Çok fazla ufalamanızı istemiyorum çünkü bebe bisküvisinin kendince o kadar güzel lezzeti var ki bizi alıp çocukluğumuza götürüyor. O yani Yüksel Bey bile hala yiyorum diyor. Yani kaç yaşına gelmiş hala bebe bisküvisi yiyor.
Tatlı yokken evde ben de yaparım onu, biliyor musun?
Herkes yiyormuş, sıkıntı yok. Bugün bu pasta kapış kapış gidecek demek ki. Ve Oğuzhan'la da bütün gıcık işleri yaptırmış durumdayım şu an.
<laughs> Estağfurullah. <laughs>
Fındığı doğradı, muzu doğradı.
Devamını yapayım mı?
Evet lütfen.
Yap ablacığım.
Tamamdır.
Yap ablacığım yani ne yapacak bir şey yok. Şöyle. Serpil de kenarda bizi izliyor.
Ne yapayım? Bugün çalışmayacağım. Bugün Oğuzhan çalışsın.
Oğuzhan çalışıyor nasıl olsa diye burada.
Nermin çalıştırmazsak heyecanla elleri titriyordu demin onun.
Kıyamam ya.
Bak.
<laughs> Kıyamam ya.
<laughs>
Öyledir ama ne yapsın çocuk?
İşte ben onun için verdim ya, amacım o yani.
Şimdi şantiyle bisküvimizi şöyle güzelce özleştiriyoruz. Oğuzhan'ın çok güzel doğramış olduğu muzları var. Onları içerisine ekliyorum. Şöyle parça çikolatayı ekliyorum. Aman ya Rabbim.
Şöyle fıstığımızı ekliyorum.
Onu
Yok, böyle bütün koyacağım. Üstüne mi koyacaktın?
üstüneydi ama veririm ben sana üstüne veririm.
Ben böyle koyacağım.
Ay çok güzel oldu ha.
Üstüne olan malzemeleri ayırmışsın Serpil. Bunu ayırmamışsın.
Finalde şey diye koy.
Olsun, ben böyle istiyorum. Sen verirsin.
Rahat ol sunucum, ben sana veririm yine.
Aynen. Oğuzhan da bak ne güzel de orada, onları bekliyoruz. Onları da koyacağız. Bakın efendim, buz gibi, mis gibi bir pasta. Hemen kremayı biraz ısıtalım Serpil.
Hemen geldim.
Kremayı da ısıtalım. Ben yazın bu tarz tatlıları çok seviyorum. Çok da iyi oluyor açıkçası. Şöyle söyleyeyim, hani yormuyor sizi hiçbir şekilde. Şipşak hazırlayıp buzluğa kaldırıp servis edebiliyorsunuz. Dilim dilim. Koyalım Oğuzhan'cığım.
Tamamdır. Şurada iki tane kaldı.
Aynen.
Hemen onları da atayım.
Süper. Siz neler yapıyorsunuz efendim? Nasıl gidiyor günleriniz? Yaz geldi yine.
Evet.
Yoğun muyuz?
Yaz geldi. Birazcık yoğunuz.
Hı hı.
Çalışıyoruz.
Buraya dön. Heh, sıkıntı yok.
Pardon.
Evet.
Yemek yapıyoruz bütün gün.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyor.
Kaç senedir yapıyorsun yemek işini?
Yemek işini yani mutfakta aşçı kısmını 4-5 senedir yapıyorum.
Hı hı.
Ondan öncesinde sektörde hep böyle alaylı yetiştiğimiz için garsonluk, komilik o şekilde devam ettik.
Hı hı. Tamam.
Sonra yavaş yavaş bu şekilde devam edip meslekte 5. senemi dolduruyorum, evet.
İlerlediniz. Vallahi süper.
Teşekkür ederim.
Aslında gerçek okuduğun alan şeydi değil mi? Spor demiştin sabah.
Evet, normalde spor akademisi mezunuyum.
Oo, süper.
Ama bu mesleği <laughs> yapıyoruz.
Hani beden öğretmeni mi diyelim?
Beden öğretmeni gibi, antrenör de diyebiliriz.
Hı hı.
Onlar ikiye ayrılıyordu çünkü.
Harika.
Beden öğretmenliği okumuştuk.
Hı hı. Harika.
Antrenör.
Ama nedir? <laughs> Okuduğumuz değil, doyduğumuz meslek.
Tabii. <laughs> Evet.
<laughs> Kesinlikle doyduğumuz.
Kesinlikle.
Ama yemeği de sevmezsen olacak iş değil. Demek ki hani çok sevdiğin için hani bu şeye gelmişsin.
Kesinlikle olacak iş değil. Evet.
Çünkü yemek gerçekten hem sevilerek hem de elinin lezzeti olduğu zaman ancak ortaya çıkabilecek bir güzellik.
Evet, doğru.
Herkes yapamaz yemek. Yüksel Bey sizi buraya davet ettiyse efendim vardır bir bildiği. Ağzının tadını bilir Yüksel.
Sağ olsun. Sağ olsun. Teşekkür ederiz.
Yemeklerini yedim, el lezzeti çok iyiydi diyor.
Sağ olsun.
Nermin kaç yaşında biliyor musun Oğuzhan?
<laughs> Alayım canım. Evet biliyorum, 25 yaşında.
20. Ay.
Çok da genç. Bence kendisini de güzel bir şekilde ilerletmiş. Daha da ilerleteceğini düşünüyorum Allah'ın izniyle tabii ki. Çünkü bu alanda gerçekten ilerleyen kazanıyor. Aç kalmıyorsunuz çünkü hiç bu şekilde yemekte aç kalınmıyor. Efendim pastamızın zemini hazır. Şimdi hemen kremamızı erittik.
Veriyorum, bekliyorum hemen.
Kremayı eritip üstüne verip kısa bir reklam arasına gideceğiz. Sonra Oğuzhan'ın güzel tarifleriyle hemen bir giriş yapacağız. İlk şifremizi söylemiştik. İlk tarifimizi de hazırladık.
Kaynak.
<clears throat> İkinci tarifimiz soğuk çorba mı olacak? Karışmış.
Tavuğu mu yapsa? Çorbayı yapalım ya. Sonra şeye gideriz.
Kinoa salata. Tamam. Tavuğu yapacağız.
Evet, tavuğu yapalım dönüşte.
Meksika gözlemesi.
Evet.
Meksika gözlemesi nasıl bir tariftir hocam?
Şöyle Meksikalı'nın tabii ki
Olsan devam karıştır. Hadi
Ben alayım.
Meksika'nın buyurun.
ablacığım.
Heh.
Meksika'nın yemekleri genelde acı olur bilirsiniz. Bu da böyle acılı, baharat yoğunluğu olan tavuk, içinde biberin olduğu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz da kaşar peyniriyle, çedar peyniriyle destekleyeceğiz onu.
Hı hı.
O şekilde bence de çocukların seveceği bir şey.
Çocuklar çok sever değil mi bu tarzları?
Çünkü içinde sevdikleri her şey var. Belki çocuklar için acısını biraz düşürebiliriz.
Hı hı. Harika. Wow.
Bugün ben bizimkinin acısını düşürdüm Kerem yiyecek diye.
Süper. <laughs> Harikasın Serpil. Evet, şöyle göstereyim.
Ne yapalım?
Kremayı hafiften ısıttık. İçerisine çikolatamızı ekledik ve çikolatayı ekleyince krema ile birlikte güzelce erimesini sağladık. Gayet akıcı, bakın güzel bir karışım elde etmiş olduk. Şöyle of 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 of. Kesilme de olmadı. Kremayı ocak üzerinde çok fazla tutarsanız kesilme oluyor. Kesilme olunca da tabii ki pütür pütür gözüküyor. Şöyle kıvam bu. Çok güzel bir kıvamı var. Serpil'den şey isteyeyim. Pasta.
Şey mi?
Hı hı.
Hemen verdim.
Ya da şey, şunu da yapabilir miyim diye düşündüm de. Evet, ona gerek yok.
Ha, ucuyla dağıldı değil mi?
Hı hı. Şöyle güzelce köşelere gelecek şekilde. Üstüne bir fıstık biraz daha alabilir miyim?
Tamam, bunu ister misin diye bekledim ama.
Onu da sıyıracağım aynen. Onu da sıyıracağım. Şöyle çikolata ziyan edilmez. Çok da pahalı, çok da lezzet verir tatlılara. Sever misin çikolatalı tatlıları Oğuzhan?
Severim.
Daha çok hangi alanda iyisin? Yemek mi, tatlı mı?
Daha çok yemek alanında, sıcak olarak yemek alanında birazcık daha iyi olduğumu düşünüyorum yani.
Hı hı.
Tatlı konusunda o kadar iyi değilim.
Ha, yemekler süper.
Yemeklerde, sıcaklarda daha iyi olduğumu düşünüyorum.
Çok iyi. Efendim soğuk pastamızı hazırladık. Böyle dolaba kaldırsın Serpil, hemen altı hatta buzluğa atsın.
Evet. Yayın bitene kadar mı?
Yayın bitene kadar güzelce donduralım. Bitsin, taşımayalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.